Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bugün size odamızı göstereceğiz, değil mi?
Evet.
Öncelikle masadan başlayalım. Ee, evet, burada masa var. Buraya da kağıtları koyuyorum. Resim çiziyorum. Bu da T R T Mustafa renkleri çizdim. Burada da kalemlerim var böyle renkli renkli. Burada da siyah siyah var.
Bak ya.
He?
Bak ya yine çocuğun.
Hayır, renkli renkli kalemlerim var dedim. Böyle kalemler var. Burada da telefon var. Muhammed'in telefonu. Burada da kurşun kalemler. Burada da e, Pepe'nin e, karakterleri, Pepe karakterleri.
Bak.
Burada da Nasrettin Hoca kuklamız. Burada da üstte de kalemlerimiz var.
Tezgah lan bu.
Burada da kremlerimiz var.
Bak arkadaşlar.
Burada da ilaç sepetimiz. İlaç ilaç içiyoruz. Krem sürüyoruz.
İlaç.
Burada da Hayri ve Pepe'miz var. Peluş. Bu amigurumi da bu da peluş yapıldı.
Ver bakayım bunu.
Burada da kitaplarımız var. Şurada
Selam verecek lan. Selam verecek.
Pepe'yi de verdim. Selam desin.
Selam selam.
Selam, merhaba. Pepe ve Hayri de size selam diyor arkadaşlar. Burada da oyuncak ve kağıt çekmecemiz var. Şu ikisi haricinde şu üç, dört, beş, altı. Bu dört tanesi oyuncak çekmecesi. Bu oyuncak çekmecesi. Burada da kitaplarımız var. Burada da yine defterler var. Burada da kutular var. Burada da Pepe'nin evi. Burada da aynada. Burada da Pepe'nin evi var. Ahmet nereye saklandın? Burada da kıyafet. Aa, nereye? Senin ben. Yanlışlıkla küfür ettim arkadaşlar. Seni. Uz. Dolabın içine saklamış. Burada da bizim kıyafet dolabımız var. Burada da kendi kıyafet dolaplarımız var. Dolaplarımız. Burada da benim kıyafet dolabım. Bir de Muhammed'in. Saklama lan. Saklamaya çalışma lan.
Ya tezgaha gireceğim ya.
Tezgahı mı? Kıyafet tezgahını mı?
Evet.
Başka gösterecek bir şey. Burada da akvaryumumuz var. Burada da lamba var. Gel lan buraya. Burada da televizyonumuz var. Televizyon sıkıldıkça açıyoruz. Burada da kumanda var.
Tezgah lan bu. Lan buraya.
Tezgah değil. Burada da e, kalem sepeti var. Burada da çöp kovası var. Onları bakalım.
Yok yemek sepeti kardeşim.
<laughs> Yemek sepetinden bahsedelim. Burada da bir tane kalem kutumuz var. Burada da pastel boya ve şeylerimiz var. Burada da e, kitaplarımız var. Burada da e, renkli kalemler var. Burada da keçeli kalem.
Aa bak burada kitaplar var. Onlara.
Evet, burada da kitaplar var. E, çoğunu buraya yerleştirdik.
Üstte de kitaplar var.
Çoğunu oradaki kitaplar. Çoğunu bu üste yerleştirdik. Dokunma.
Yok yok sadece sayıyordum.
Bir sürü kitabımız var yeterince. Şurada da burun spreyimiz var. Bu da burun spreyimiz. Sıkıyoruz. Ulan krem düştü tübe.
Tezgah lan bu.
Ha?
Tezgah lan.
Ne hangisi tezgah?
<laughs> Aslında şakacıktan yok.
Telefon mu? Telefon var ya. Ha, burada da bir tane gece lambası var. Bu da gece lambası ama bu mantar şeklinde gece lambası.
Bakın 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 bakın.
Burada da oyuncak çekmecemiz var. Bakın vahşi hayvanlar.
Arkadaş.
He?
Arkadaşlar bakın.
Bir yanıyor bir sönüyor ama e, tamamen basılı tutarsa yanacak.
Öyle.
Neyse e, burada da vahşi hayvanlar sürüsünü çektiğimiz dizinin karakterleri, hayvanları var. Burada da
Selamünaleyküm. Lan mavi sen nereden çıktın?
Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Lan Godzilla sen tokatla tokatla ya.
Dino sen nereden çıkıyorsun? Dino gör.
Sen nereden çıktın lan?
Dino sen nereden çıktın lan? Burada da parfümlerimiz ve peçetelerimiz var. Burada da
Aa sen kral nereden çıktın lan?
neyse. Ne yapıyor ya?
Tokatla.
Kaybedeceksin hadi. Neyse. Arkadaşlar burada da saat var. Burada da oğullarımın odası var. Burada.
Ver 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 bana ver bana ver. <laughs>
Hayır, o da o da vlogumuz bitecek.
Bak bak bunu bahsetmedim bak bu görünmüyor mu?
Çünkü bahsettim, o da gece lambası. Neyse birazcık kamerayı sen tut, beni göster azıcık. Hayır.
Seni gösteriyorum.
Burada da çekmeceler var. Bunları da tanıtmayı unutmuşuz. Buraya çoraplarımızı ve çoraplarımızı koyuyoruz. Burası benim tarafım, burası da bu.
Atletlerimize de giriyoruz.
Ha?
Ko- koyuyoruz. Atletlerimize de koyuyoruz. <laughs>
Bak, <laughs> bak öyle yap. Burada da yorganlarımız var yazlık. Ver bakayım. Ver o kamerayı. Burada da yorganlıkları yorganlarımız var. Burada da yastık var.
Anam!
Başka gösterilecek bir şey hmm, bakıyorum.
Var! Var!
Yok. Üstte oyuncaklar var sadece. Kutu oyunları.
Aha da bu var abi.
Bir de burada e, bir tane araba var. Bir de at var.
Bir tane bu var.
Bir de sandalye, bir de tabure var orada. Bir de top var. Bu masanın altına koyuyoruz.
Evet arkadaşlar top oynayacağım.
Bir de burada kalem şeyi var, kutu.
Bekle bekle top oynayacağım.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Hayvan, e, vahşi hayvanlar sürüsündeki karakterler dağıldı. Şimdi onları toplayacağım. Eh, gel lan.
Tabii Osmanlı topu dedi. Gö gönderdim hepsini.
Şimdi hayvanları mı? Ama kırat nerede?
Kırat. Şimdi Osmanlı tokatı bu.
Kırat nerede?
Kırat'ı hemen buluyoruz. Aa bak bu ne?
Tamam hadi.
Kırat'ı Osmanlı tokatıyla yolladım.
Neyse. Burada da bir tane hayvan var ha.
O gergedan kardeş lan.
Yüzümü göstereyim. <laughs> Senin ben. Merhaba. Neyse arkadaşlar, bu da böyle bir video oldu. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Tezgah lan bu!
Hoşçakalın.
Tezgah lan bu!
Lan! Video bitmiş.